Merhaba Nursun.
Merhaba Tarducuğum.
Bugün yine en sevdiğim gündeyiz.
En sevdiğimiz gündeyiz. Jüpiter günündeyiz. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş Perşembe günündeyiz Tarducuğum. Ve ay gün boyunca Aslan'da ilerleyecek Tardu. Hı hı.
Aslan burçları yine e, eğlen, eğlenceye devam.
Evet. Var tanı bir tanıdığım var herhalde. <laughs> Evet, evet.
Evet. Eğlenmeyi çok seviyor aslan burçları.
Öyle mi diyorsun Tardu?
Sahneleri de iyi yani, böyle bir bir ışığı var aslanın her zaman.
Var bir sahnesi yani. Var bir şey yani. Şimdi Aslan Burcu'nda ilerleyen ay bize bir cesaret, kendine güven, bir yaşam enerjisi sunacak Tardu. İçimizdeki ışığı daha böyle bir dışarıya çıkarma isteği verecek ve bugünün en büyük rehberi de belki bu olacak. Kalbimizin sesini bir dinleyelim ve yaratıcı enerjimizi, o yaşam gücümüzü bir ortaya koyalım diyorum Tardu. Bugünün çok önemli bir gökyüzü mesajı var Tardu. Bir geçiş var.
Merkür teraziye geçiyor.
Merkür, evet, teraziye geçiyor Tardu. altı Ekim iki bin yirmi beşe kadar da burada olacak. Yani iletişim, düşünme şekli biraz değişiyor. Bence Başak'tayken biraz yorulduk düşünme biçimimizden, değil mi?
Ee, Merkür Başak'ta tabii daha didikleyici, daha analiz, ayrıntılar, detaylar çok ve çok çalışma üzerine detaylar ee, yorar, yorar.
Yani çok kaygılıydık yani. Ne çok ayrıntı. Detaylar, detaylar. Hep yorulduk. Yorulduk. Yani tutulmaya doğru güneş, bir de balık tutulmasını atlattık. Ondan sonra şimdi güneş tutulmasına doğru gidiyoruz. Başak enerjisi artacak. Allah'tan bu süreçte bir Merkür bari teraziye doğru geçsin de en azından düşünme biçimimizde bir denge, uyum arayışı bir ön plana çıksın diyorum yani.
Evet, muhabbet zamanı, sosyalleşme zamanı, diplomasi, anlaşmalar, görüşmeler, böyle hoşluklarla ikna kabiliyetimizi kullanarak e,
Diplomasi zamanı, nezaket, evet. Güzel olmaz mı yani Tarducuğum?
ya olur tabii ama tabii bu arada o kadar iş odaklı da olmayacağımız kesin.
O da var. Daha akılcıl yaklaşımlar da söz konusu olabilir. Şimdi Merkür Başak'tayken bütün ayrıntılar denizinde yüzdük, bıdık bıdık, yani bir küçük bir şeye takıldık, bütünü kaçırdık, yorduk da yorduk kendimizi. Şimdi burada biraz daha akılcıl, biraz daha iletişim kurarak, fikir alışverişinde bulunarak ilerleyeceğiz.
Hava elementinde zaten Merkür biliyorsun, İkizler, Terazi, Kova buralarda zaten iletişime çok açık, çok hızlı ve zihinsel olarak pratik çözümler ayrıca bulabiliyor.
Tabii. Evet, evet. Evet.
Yani Başak'ın oradaki, yani Başak biraz şey zannediyor, Başak burçları alınmasın. Ne kadar fazla bir şeyle uğraşırsam o kadar çok çalışıyorum zannediyor. Halbuki sen bir detaya tıkı takılıp kendini yıpratacak şekilde mıncık mıncık bir şeylerle gereksiz yere uğraşıyor da olabiliyorsun.
Yıpratıyor, kendini de yıpratıyor. Evet. E bir şey var. Pardon, lafını bağla kestim canım.
Yani terazide ve hani belki işte biraz daha tembel gibi görünebilir Başak Burcu'na göre terazi ama e, çok doğru noktalarda diplomatik, çok e, mantıklı hareketlerle başka bir şekilde çözüm üretebilir.
Ama çok gerekli bir enerji. Evet.
Onun da değeri başka.
Orada verim bambaşka olacak yani.
Tabii ayrı bir açıdan.
Bir de hep konuştuk ya Tarducuğum seninle. Kuzey ay düğümü balıktaydı, güney ay düğümü başaktaydı. Ve ne diyor?
Evet.
Bırak artık didiklemeyi. Bir sistem diyor ki bana bırak diyor yani. Ama hala e, işte bu pazar günkü yaşayacağımız Başak'taki güneş tutulmasında zaten kadersel olarak bazı şeyleri bırakmamız gerekecek yani.
Evet.
Güneş tutulması onu getirecek. Ama burayı şimdiden hazırlanarak aslında çok daha akılcıl bir şey yaparız. Allah'tan bu anlamda Merkür teraziye geçti de kendimizi daha akılcıl yaklaşımlar içerisinde, iletişimler içerisinde bulabiliriz.
Bugün Türkiye açısından da önemli açılar var Nursun.
Evet var Tarducuğum. Merkür işte teraziye geçecek. Daha çok bizim vatanımızla ilgili konular, iç güvenlikle ilgili konular, siyasi meselelerle ilgili bir alana geçecek ve bu konuda çok daha fazla görüşmeler, işte anlaşmaya çalışmalar, kararlar, bunlarla ilgili bazen sert de olacak bu açıklamalar. altı Ekim'e kadar bu süreci zaten yaşayacağız. Ama diğer yandan tam Merkür teraziye geçmeden önce Türkiye'nin üçüncü evinde, yani iletişim, medya, basın, iletişim kurma alanında, haberleşme alanında halkı biraz zorlayan, kısıtlayan, engelleyen bir takım kararların açığa çıktığını görebiliriz. Ya da bazı insanların engellenildiği, kısıtlanıldığı bazı durumları görebiliriz. Bir kısıt, bir engel var. Bu kişi ve şahıslar olabilir ya da halkın iletişim özgürlüğüyle ilgili bazı kararlar ve kısıtlanmalar, gerilimler söz konusu olabilir.
Akşam saatlerinde de Ay ile Venüs arasında bir açı var.
Evet, akşam saatlerinde Ay ve Venüs arasındaki o sert etkileşim yine bir takım finansal konularda gerilimlere işaret edebilir. Belki öz kaynaklarımızla ilgili, maddi değerlerimizle ilgili konularda biraz daha dikkatli olmamızı gerektiren bazı durumlar söz konusu olabilir Tarducuğum.
Bugün için nasıl bir önerim var peki bize?
Valla bugün için bir öneri hazırlamadım ama Tarducuğum e, diyebilirim ki madem ki Merkür Terazi burcuna geçti, iletişimde ve fikir alışverişlerinde daha yumuşak ve nazik ol Tarducuğum. Nasıl?
Anlaştık.
Anlaştık Tarducuğum, görüşürüz.
Görüşürüz.